Sevmekte ikrarımı havsalan almasa da, gam yükümün tabibi kapımı çalmasa da, çınarıma kurt girse yaprağım olmasa da, yer inlese derdimden etmem yine intizar. Cefayı sefa diye taşırım olmam bizar. Kavli karar etmeden kopsa küçük kıyamet, ellerini tutmaya çıkmasa da icazet, Züleyha diye beni ifşa etse muhannet, dolayıp dillerine sürseler diyar diyar, sığınırım sevdama, gecelere olur nehar. Melekül mevt kapımı yetmiş kere tıklasa, almak için canımı başucumda beklese, defterime ismini vebal diye eklese, ey gözlerimin nuru, kurban olduğum yar, sensiz her yer cehennem kurulmasa bile dar. Nazar edip halime deme nedir bu furya, İçimdeki ukdeler oldular birer arya. Nasıl sevildiğini bilmiş olsaydın var ya, yıkılırdı nalanla aradaki çelik sur. Feleğe rest çekerdin canı sararken sürur. Defterimi dürerek yabana yar etsen de, umudumu kırarak ciğerime batsan da, geç gelen baharıma zemherini katsan da, sanma şinelin gönlü seni sevmekten cayar, musallaya başını kara sevdayla koyar.